Logaritma fonksiyonunun özellikleriyle devam edelim. Şimdi bu özellikler bizim için önemli. Yani bunların her birini bilmemiz gerekiyor. E, çünkü logaritma ile ilgili soru çözerken bunlardan yararlanacaksınız. Denklem, eşitsizlik, Sema hocanız anlatacak o konuyu da. E, bunlardan yararlanarak çözeceksiniz. O yüzden iyi dinleyip pekiştirmeniz benim için de sizin için de önemli. Şimdi logaritma fonksiyonun özellikleri birincisi, tabanı e olan logaritma fonksiyonu. Şimdi bu e sayısı dediğimiz şey bir sabit. Pi gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki bunun da bulunuşu var. Merak edenler araştırsınlar. E sayısı ben biliyorum bu arada. Arkadaşlar sadece burada kafanızı karıştırmak için söylemedim. Yaklaşık olarak yaklaşık olarak iki nokta yetmiş iki diye kabul ettiğimiz bir sabit. Euler sayısı diye araştırırsanız daha net karşınıza çıkar. E sayısı Euler sayısı demek. iki nokta yetmiş iki değere sahip. Bizim logaritma fonksiyonumuzun tabanı bu e sayısı olduğunda biz buna doğal logaritma diyoruz. Doğal logaritma. Doğal logaritmayı gösterirken de yani logaritma e tabanında x diye de gösterebilirsiniz. Bunu ln x diye de gösterebilirsiniz. Yani kitaplarınızda falan ln x gördüğünüzde anlayın ki bu arkadaş logaritma e tabanında x demek. Ln'le gösterilir. İkincisi tabanı on olan, tabanı on olan logaritma fonksiyonuna da adi, bayağı logaritma, basit logaritma deniyor. Tam karşılığını bilemedim ama hani bayağı basit anlamında kullanıyoruz ya Türkçe'de. Oradan aklınızda bulunsun. Bu da şöyle, logaritma on tabanında x yazmak yerine biz bunu gösterirken tabanı hiç yazmadan log x diye yazıyoruz. Yani siz logaritma atıyorum işte log beş gördüğünde anlayın ki bu logaritma on tabanında beş. Zaten başka da bu şekilde gösterimi olan bir şey olmayacak. on ve e'nin özel gösterimi var. Onun dışındaki her şeyde tabanı yazmak zorunda. Üçüncü özelliği, logaritmanın içi bir ise cevap hep sıfır çıkar. Taban ne olursa olsun tabii ki pozitif reel sayı ve birden farklı olacak. Taban ne olursa olsun içeriye bir yazdığından logaritmanın cevabı sıfır çıkar. Yani logaritma üç tabanında bir de sıfırdır, logaritma kök üç tabanında bir de sıfırdır. Logaritma bir yani logaritma on tabanında bir de sıfırdır. E, ln bir yani logaritma e tabanında bir de sıfırdır. Aklınızda şöyle kalabilir. Hani logaritmadan üstele geçiş vardı ya, logaritmanın tabanı karşı taraftaki sayının yine tabanı olmuş oluyordu. E buradan a üzeri sıfır gelir. E, bir sayının sıfırıncı kuvveti de her zaman birdir. Buradan da aklınızda kalabilir. Gelelim diğer özelliğimize. Tabanla iç aynıysa, yani logaritma beş tabanında beş, logaritma on tabanında on, logaritma e tabanında e. Tabanla iç aynıysa cevap bir çıkar. Yine basit bir mantık. E bu arkadaş karşı tarafa yine taban olarak geçiyordu. E o zaman a eşittir a üzeri bir kadar doğru bir şey yok.
Logaritma kök yedi tabanında kök yedi bir, logaritma e tabanında e yani ln e bir, logaritma beş tabanında beş bir. Hatta şuraya şunu da ekleyelim. Logaritma on dedi mesela. E, logaritma on demek zaten logaritma on tabanında on demek. Dolayısıyla bu da bir gelir. Diğer özelliğimiz, bunu şöyle kodlayın. A üzeri logaritma A üzeri x vermiş. Bak buradaki sayıyla tabandaki sayı aynı. Gördünüz mü? Bunlar bir, yani aynı, gerçi aynı olması şartı yok. Aynı olsa da olmasa da e, üslü ifadedeki tabanla logaritmanın içini yer değiştirebilirsiniz. Şimdi bunun yer değiştirmesi demek x üzeri logaritma a tabanında a olması demek. E, logaritma a tabanında a zaten bir. E, dolayısıyla x üzeri birden yine x'e eşit olacak demek. Yani illa böyle olmak zorunda değil, aynı olmak zorunda değil ama değiştir, değişim yapabilirsiniz içiyle dışını. Mesela on üzeri logaritma iki demiş. Hemen bu iki ile bu onu yer değiştirdi. Ne yazdım buraya? iki üzeri logaritma on. E logaritma on zaten birdi. O zaman bu iki. İçiyle dışını yer değiştirdim. dört üzeri, bir de yazabilse. dört üzeri ln e. E, ln e zaten bir. O zaman bunun cevabı dört. Şöyle yapayım. E, kök üç ile yediyi yer değiştirdin. Yani tabanla üssü şu içeriği yer değiştirdin. yedi üzeri logaritma e, kök üç tabanında kök üç. E bu bir. O zaman cevap ne? yedi. Geldim yedinci özelliğime. Diyorum ki logaritmanın içerisinde iki ifadenin çarpımı varsa toplama olarak paylaştırabilirsiniz. Ama dikkat edin aynı taban altında. Yani logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y. Tersi de doğrudur. Yani şu şekildeki bir ifadeyi gördüğünüzde içlerini çarpabilirsiniz. Eşitlik çift yönlü doğruluk gerektiriyor zaten. Mesela kırk sekiz sayısını nasıl yazabiliriz? Şimdi şöyle düşünelim. Logaritma iki tabanında kırk sekizi açıyoruz. kırk sekiz neyle neyin çarpımı? altı ile sekizin. Ya da on altı ile üç yazalım hadi. İstediğin gibi yazabilirsin. Ben on altı ile üçü seçtim. O zaman ben bu ifadeyi şöyle alayım. Yazabilirim. Kural atlamışım. Ay çok pardon. Dur. Bunu yaparız. Ben şurada kural atlamışım. Hemen bundan bahsedeyim. Çünkü en önemlisini atlamışım ben bir de. Beşinci özelliğimiz. Şimdi logaritma a tabanında x üzeri n gibi bir ifade verilmiş. Yani logaritmanın içine bir üslü ifade şeklinde yazıldığında üssü, üssü logaritmanın başına düşürebiliyorsunuz. Yani n çarpı logaritma a tabanında x demek. Şimdi örneklere bakalım mı? Logaritma iki tabanında beş üzeri üç. Bu üs olan üç logaritmanın başına gelir. Yani üç çarpı logaritma iki tabanında beş olur. Logaritma yirmi beş diye verilmiş. Bu yirmi beşi nasıl yazarsın? Logaritma beşin karesi diye yazarsın. O zaman ikiyi başa indirdiğinde iki çarpı logaritma beş olmuş olur. Ya da ln seksen bir vermiş. Ln üç üzeri dört diye yazabilirsin. dokuzun karesi diye yazabilirsin. O sorunun senden ne istediği, istediğine göre değişir. E şimdi ben bu dördü başa düşürürüm. Ne yazarım o zaman buraya? dört çarpı ln üç yazarım. Ya da logaritma beş tabanında yüz yirmi beş. yüz yirmi beş beşin küpü. E, logaritma beş tabanında beşin küpü. üç düştü. E, o zaman üç çarpı logaritma beş tabanında beş. E, logaritma beş tabanında beş tabanla içi aynı olduğu için zaten bir demek. Bakın direkt ne geldi cevap? üç geldi. Tersine de gidebilirsin. Yani mesela soruda sana şu verilmiştir. Atıyorum logaritma iki tabanında altı vermiş. Başında da çarpı ne olsun? İşte dört olsun. Ama sana logaritma iki tabanında altı değil de logaritma iki tabanında otuz altı lazım. O zaman bu dördü iki çarpı iki diye paylaştırırsın. Bu ikinin nasıl düşürdüysen tekrar üstüne aldığında iki çarpı logaritma iki tabanında altının karesinden iki çarpı logaritma iki tabanında otuz altı gelir. Yani tersine de gidebilirsin. Normal kural olarak da devam edebilirsin. Geldim altıncı kuralıma. Bu da şu demek. Ee, bir üslü ifadenin, yani şöyle üst logaritma şeklinde verildiğinde, yani üslü ifadede kuvvet logaritma şeklinde verildiğinde tabanıyla, yani üslü ifadenin tabanıyla logaritmanın içini yer değiştirebilirsin demek. E şimdi bakalım örneğimize. Logaritma on, on üzeri logaritma iki verilmiş. Ben bu iki ile bu onu yer değiştiririm. O zaman iki üzeri logaritma on olur. E, logaritma on bir demek. Dolayısıyla iki çıkar burası. Ya da burada mesela yedi ile kök üçü yer değiştiririm. yedi üzeri logaritma kök üç tabanında kök üç olur. E bu bir demek. O zaman yedi çıkar. Ya da e üzeri ln dört. dört ile e'yi yer değiştiririm. dört üzeri ln e olur. Ln e bir demek. O zaman dört üzeri birden bu da dört çıkar demek. Üslü sayının tabanıyla logaritmanın içi yer değiştirebiliyor. Şimdi geldim yedinci örneğime. Logaritmanın içerisinde iki ifadenin çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa, yazabiliyorsan sayıyı ya da logaritmanın içe-, içerisinde iki ifadenin çarpımı varsa toplama işlemi şeklinde aynı tabanda dağıtabilirsin. Yani logaritma a tabanında x çarpı y'yi logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y diye yazabilirsin. Örneğine bakalım hemen. Mesela kırk sekiz. Ben bunu logaritma içerisinde, logaritma iki tabanında tabii ki, şöyle düzelteyim onu, on altı çarpı üç diye yazarım. Daha sonra bunu parçalarım. Logaritma iki tabanında on altı artı logaritma iki tabanında üç. Bak çarpıyı da artıya dönüştü. Bunu karıştırmayın. Hani burası çarpıyken burası artı falan yazmayın. Logaritmalar toplanırsa içleri çarpılır. Kural bu. Daha sonra on altı iki üzeri dört demek. Kırmasaydım. iki üzeri dört demek. E bu dört başa düşer. O zaman burası ne olmuş olur? Şöyle devam edeyim. E dört artı logaritma iki tabanında üç olmuş olur. Ne istiyorsa, soru senden ne, ne bekliyorsa oraya kadar devam ettirebilirsiniz işleminizi. Logaritma on. Hocam bir değil mi? Evet ama bak bunu nasıl yazabilirsin? Logaritma on dediğin şey iki çarpı beş demek. Şimdi sen o zaman bunu logaritma iki artı logaritma beş diye yazabilirsin.
Buradan şöyle kurallar da çıkıyor aslında. Hani ben çok ezber yapmanızdan yana değilim. Ama nereden geldiğini en azından bilin. Şimdi biz logaritma onu log iki artı log beş diye yazdık. Logaritma on da bir zaten. O zaman bak ben bunu log iki artı log beş yazınca artık sana soruda mesela log beş lazım değil, log iki lazım. O zaman sen log beş yerine bir eksi log iki yazabilirsin. Ya da sana soruda log iki lazım değil, log beş yazman gerekiyor. O zaman log iki yerine bir eksi log beş yazabilirsin. Bu şekilde birbiri cinsinden de yazabilirsiniz. Ln beş çarpı e demiş. E, ben bunu açarım. Nasıl açarım? Ln beş artı ln e diye açarım. E, ln beş, ln beş. Ona bir şey yapamam ama ln e'nin bir olduğunu bildiğim için artı bir yazarım. Demek ki ln beş e de bir artı ln beş e demiş. Buna benzer diğer bir örneğimizde bakın çarpı iken toplanıyordu. Eğer logaritmanın içerisinde iki ifadenin bölmesi, bölüm durumunda ifadesi varsa araya çıkarma işlemi koyarsınız. Aynı tabanda çıkarma işlemi yaparsınız. Ya da çıkarma işlemi şeklinde verilmişse bunu bölme işlemine çevirirsiniz. Mesela şurası için de bir tane örnek vermiş olayım. Sorunun içerisinde logaritma iki tabanında üç ile logaritma iki tabanında işte beşi toplatıyor size. O zaman yapacağınız işlem çok basit. Tabanları aynı olduğu için içlerini çarpıp yazarsınız. Yani logaritma iki tabanında üç çarpı beşten on beş yazıp devam edersiniz. Tersine de doğru işlemimiz. Şimdi bakalım örneğine. Logaritma sekiz nokta bir. sekiz nokta biri ben logaritma seksen bir bölü on diye yazarım. Sonra bunu logaritma seksen bir eksi logaritma on diye yazarım. E, logaritma seksen biri üç üzeri dört yazıp devam edebilirsin. dokuzun karesi yazıp devam edebilirsin. Ama log onun bir olduğunu bildiğim için direkt logaritma seksen bir eksi bir deyip olayı bitirebilirim. Yani yine dediğim gibi bu sorunun senden ne istediğiyle alakalı, ne kadar devam edeceğini soru karar veriyor. Şimdi geldim mesela buraya logaritma iki tabanında bir bölü üç nasıl yazarsın? Logaritma iki tabanında bir eksi logaritma iki tabanında üç. E, logaritmanın içerisi bir olunca cevap sıfır oluyordu. E, sıfır eksi logaritma iki tabanında üçten eksi logaritma iki tabanında üç diye bunu da böyle bırakırsın. Ya da mesela bunu böyle yapmak yerine üç üzeri eksi bir yazıp eksi bir de başa at, atsan yine aynı şey gelirdi diyorum. Şimdi buradan sonra geldim dokuzuncu özelliğime, taban değiştirme kuralı. Soruların ee, böyle en can alıcı yerlerinde böyle tıkandığınız zaman bilin ki taban değiştirme istiyor sizden. Aslında çok hani zor bir şey değil. Ben şöyle üç yıldızla anlatayım. Taban değiştirme kuralı bunun adı. Şimdi taban değiştirirken şöyle. Mesela logaritma a tabanında x'i herhangi bir c tabanında yazmış burada. Sen bölüm tipine getirip istediğin sayıyı kullanarak taban değiştirebilirsin. Mesela ben Atıyorum logaritma iki tabanında yedi aldım. Ama ben bunu kullan, iki tabanında bir şey kullanmak istemiyorum. Soru bana ln kullan dedi. Doğal logaritma kullan dedi. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Ln yedi bölü ln iki. Ya da soru bana dedi ki bunu logaritma üç tabanında kullan. Hemen yukarıya bak, logaritma üç tabanında yedi bölü aşağıya logaritma üç tabanında iki diye yazdığım zaman taban değiştirmiş olurum. Sıkıntı çıkarmasın size sakın. İkisini de yani bölme işlemine, bölme işlemi haline getirdiğinizde ikisinin de tabanını aynı yap-, yapacak şekilde istediğiniz tabanda yazabilirsiniz. Buna taban değiştirme kuralı diyoruz biz. Log tabanında yani on tabanında da yazabilirsin bunu. Log yedi bölü log iki. İstediğin gibi uzatabilirsin. Nasıl istersen. Hatta tersi de doğru. Bölme işleminin altını üstünü aynı vermiş. O zaman sen tek logaritma halinde yazabilirsin. Mesela soruda çözdün şu çıktı. Ln iki bölü ln üç çıktı. Şıklarda bu yoksa şu vardır. Logaritma üç tabanında iki. Bak taban değiş tersine doğruysa bu tarafa da doğru kabul edersin. Onuncu özellik, bu da yine çok sık kullanılan bir özellik. Aslında bu da taban değiştirme kuralından geliyor. Bunu da şöyle göstereyim, hatta ispatlayayım. İspat, küçük bir ispat yapayım size. Logaritma B tabanında A'yı takla attırdığınızda tabanla üst yer değiştirir. Yani içeriyle dışı yer değiştirir. bir bölü logaritma A tabanında B. Buranın bir olmasına gerek yok. iki, üç, dört, beş istediği şekilde de verebilir. Sıkıntı çıkarmayacak size. Şöyle, şimdi taban değiştirme kuralından bak A tabanında B yazılmış ya. Demek ki ben bunun tabanını A, A'ya çevireceğim. Yani şöyle yazacağım. Logaritma A tabanında A bölü logaritma A tabanında B yazacağım. E şimdi A tabanında A zaten bir. O zaman bu bir bölü logaritma A tabanında B. Ya da mesela soruda şöyle bir şey var. iki bölü logaritma üç tabanında beş. Uydurdum şu an. Ama şıklarda bu yok da logaritma beş tabanında var. Ne yapacaksın? Bak iki çarpı. Bunu yukarı doğru hani bir bölü ya artık bu çevirdiğinde bu arkadaş sana logaritma beş tabanında üç olarak gelecek. Yani buraya iki yazmışsın, üç yazmışsın, o hep çarpım durumunda başa kalır diye söyleyebilirim. Burası içinde. Geldim on birinci özelliğe. Şimdi bunun beşincide üstü başa düşürmeyi öğrendik zaten. Bu en temel özelliklerimizden bir tanesi. Diğer özelliğimiz de şu. Tabanı ve üstü. Yani daha doğrusu üst denmez ona. Tabanı ve logaritmanın içini. Üslü sayı şeklinde yazdığınızda o üstleri dışarıda oranlayıp normal bırakabilirsiniz. Yani şöyle mesela örnekte otuz iki ile altmış dört verilmiş. Şimdi şöyle yazsam logaritma iki üzeri beş otuz iki, altmış dört ile iki üzeri altı. O zaman bak şu altı ile şu beşi logaritmanın dışına bölüm şeklinde altı bölü beş yazıyorum. Üstten gelen bölü alttan gelen. Sonra logaritma iki tabanında iki kalıyor. E bu da zaten bir. Demek ki bunun cevabı altı bölü beş kalıyormuş. Ya da mesela hani köklü bir ifade vermiş. Şimdi ben şunu logaritma e, nasıl yazabilirim? yirmi yedi üçün küpü bir de karekök içerisinde, o zaman üç üzeri üç bölü iki diye yazılabilir şu. Kök yirmi yedi kök üçün küpü, o yüzden üç bölü iki diye yazarsın.
Bu da üç üzeri bir bölü dört. O zaman üstlerini oranlarım şunları. bir bölü dört bölü üç bölü iki çarpı logaritma üç tabanında üç. E bu zaten bir. Onu hiç hesaba katmadım. Birincisini aynen yazdın. İkincisini ters çevirip çarptığında neymiş? bir bölü altı geliyormuş cevabı. Yani üstü tabandan gelen kuvvetle içeriden gelen kuvvet dışarıya bölüm şeklinde oranlanıyormuş. Bu diğer özelliğimiz. Geldim on ikinci özelliğime. Logaritmaları böyle çarpmış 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 size bir sürü. x bir, x iki, x iki, x üç, xn eksi bir, xn. Şimdi logaritmada sadeleşme kuralı var. Bu da taban değiştirmeden geliyor aslında. İspat yapmayacağım, direkt bilin. Şimdi bak bir, burada içerisi x iki, burada taban x iki. Bunlar birbirlerini sadeleştirirler arkadaşlar. Buradaki x üç diğer tarafta. Buradaki kuvvet n eksi biri sadeleştirdiğinde en son bak logaritma x bir tabanı kaldı. İçeride de xn kaldı. Bu şekilde yazarsınız. Mesela örneğe bakalım şimdi. dörtler sadeleşti, sekizler sadeleşti. Logaritma iki tabanında on altı kaldı. E bu da logaritma iki tabanında iki üzeri dört oldu. Cevap ne çıktı? dört çıktı. Olay bitti. Ya da mesela logaritma üç tabanında beş, logaritma beş tabanında dört, işte logaritma dört tabanında yedi. Sadeleştirdin, sadeleştirdin. Ne kaldı geriye? Logaritma üç tabanında yedi. Ya da tersten de sadeleşiyorsa yine sadeleştirme yapabilirsiniz. Son kuralım. Bunu üstel fonksiyonda söylemiştim zaten bunun bir versiyonunu. Demiştim ki üstel fonksiyonu toplama işlemini çarpmaya götürür. Logaritma da çarpma işlemini toplamaya götürür. Şimdi zaten bunu aslında şurada özellik olarak söylemiştik. Logaritmanın içi çarpıysa artı şeklinde yazabiliyorduk. Yine fonksiyon sorularında bu tarz şeyleri kullanıp birazcık hani böyle soruyu zorlaştırabiliyorlar. Ben ona örnek olsun diye verdim. Bu ifadeyi görüyorsan, yani fonksiyonun içerisinde iki ifadenin çarpımı verilmiş ama bu ayrı ayrı fonksiyonların toplamlarına eşitse bu logaritma fonksiyonudur. Aklınızda kalsın. Yani ben burada fx'i logaritma a tabanında x diye kabul ederim. Hatta şöyle gösterelim. Logaritma a tabanında x artı y yazınca, şey x artı y değil, x çarpı y diye yazınca bunu ayrı ayrı logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y diye yazdığımda bak burası fx, burası da fy, arada da artı var. Buradan da görmüş olabilirsiniz ispatını. Şimdi sorusuna bakayım hemen şöyle hızlıca. E, x çarpı y, x artı y'ye götürmüş. O zaman ben hemen diyorum ki fx eşittir logaritma a tabanında tabanın ne olduğunu bilmediğim için x'e eşit olsun diyorum. üçü bire götürüyormuş. E, logaritma a tabanında üç bir ise hani buradaki taban karşıya da taban olarak geçiyordu. O zaman üç a üzeri bir oluyordu. E, dolayısıyla buradan a'yı da üç bulurum. F seksen biri soruyor. Logaritma üç tabanında seksen bir. E, seksen bir üçün kaçıncı kuvveti?
Dördüncü. dört de inerse aşağıya dört çarpı logaritma üç tabanında üç kalır. O da bir olduğu için cevabımız dört gelir. Logaritma fonksiyonunun özellikleri bu kadar. Şimdi biz bunları kullanarak nasıl sorular çözeceğimize birazdan birlikte bakalım.